Kahve seviyorum.
Otuz ikinci madde Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından üst ünvanlı görevlere atanan personellere ilişkin
Bir, yetmiş altıncı ve altmış sekiz b maddeleri ile beş bin iki yüz on altı sayılı.
Bahadır Bey. Üç nolu önergenin Hukuk Komisyonu'na havale, dört nolu önergenin Bütçe, Hukuk ve Sosyal Politikalar Komisyonlarına gönderilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on yedi nolu önergenin İmar, Çevre, Esnaf, Ulaşım ve Hukuk Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. iki bin yirmi dört yılı bütçe gider kesin hesabını kurumsal kodlaması yapılan her birimin fonksiyonel sınıflandırmalarının birinci düzeyi toplamları ayrı ayrı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. iki bin yirmi dört mali yılı bütçe gelir kesin hesabının ekonomik sınıflandırmanın birinci düzeyi toplamları üzerinden ayrı ayrı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. İzmir'le ilgili olarak e, ya çok açık ve net bir durum var. Daha önce de söyledim bunu. İzmir'e yapılan yatırımların yetersiz olduğunu hep birlikte konuştuk. Kayseri topladığı verginin yüzde kırkını e, merkezi e, yatırım olarak almış. Biz yüzde onken. Bunun etkisi yok mu? Bu bir etki. Kocaeli'ni, e, körfezini temizleyen e, hükümet niye İzmir Körfezi'nde yok? Ya merak ediyorum gerçekten ya. Bir Kocaeli Körfezi'ni temizleyen hükümet sonuçta e, bir siyah suyu çıkarıp meclise sergiliyor İzmir Körfezi için. Ama İzmir Körfezi o da kirli, onun da temizlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla e, burada demek ki yani bu işleri konuşurken, ederken inandırıcı olmak için tutarlı olmak gerekiyor. İkna edebilmek için güven vermek gerekiyor. Yani bu doğrultuda e, inandırıcı bir durum yoksa, güven verici bir durum yoksa o zaman e, önerilerin de e, çok bir anlamı kalmıyor.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Grup Başkan Vekili olarak söylenen hiçbir eleştiriden rahatsız olmadığımızı ifade edeyim. Yapıcı her eleştiriden bir sonuç çıkarma gayretindeyiz. Biz yönetim anlayışımıza adil davranacağız. Biz yurttaşlarımıza, hemşehrilerimize en iyi hizmeti götürmek için çaba sarf edeceğiz. Bu niyetimizin sorgulanmasına da e, tahammülümüz e, sınırlıdır demek isterim.
Değerli arkadaşlar, ülkemiz kabul etmek lazım. üç yıldır, dört yıldır, hatta iki bin on sekizden başlayarak önemli ekonomik zorluklarla karşı karşıya kalmıştır. Bu Türkiye'nin gerçeğidir. Hayır, öyle değildir diyen arkadaşımız varsa buyursun söylesin. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal güvenlik ve vergi borçları vardır. Vardı. bir Nisan iki bin yirmi dört yılında iştiraklerimiz hariç, yani şirketlerimiz hariç İzmir Büyükşehir Belediyesi sosyal güvenlik borçlarını ödemiştir. Vergi borcu da bulunmamaktadır. İzmir Büyükşehir Belediyesi sosyal güvenlik borçlarını, vergi borçlarını yapılandırmak için yüzde kaç faiz ödemektedir? Hem de kendi devletine. Değerli arkadaşlarım, bu sürdürülebilir değildir. İzmir Büyükşehir Belediyesi bu borç yükünden kurtulmak için yüzde kırk sekiz faiz ödemektedir. Bu faizin ekonomik literatürde karşılığı hangi kelimeye denk geliyor? Onu da söylemek istemiyorum. Onun için bu borç sarması, sarmalından, hani diyoruz ya, eleştiriyoruz ya, borcu borçtan ödeyemeyiz. Doğrudur. Kurtuluş nedir? Çözüm nedir? Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız geçen gün Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili sıfatıyla bir açıklama yaptı. Değerli arkadaşlarım, Adalet Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi sıralarında oturan değerli meclis üyesi arkadaşlarım, lütfen yardımcı olun. Çözüm şudur. Zeydan Başkan'ın dediği şeyi söylüyorum, tekrarlıyorum. Silin faizleri. Kaldırın faizleri kardeşim. Ana parayı da yapılandırın faizsiz. Belediyeleri bu borçlu batağından, sarmalından kurtarın. Ayrıca Türkiye'de sadece İzmir Belediyesi borçlu değildir. E bakalım, parti ayrımı yapmadan bakalım ya, borcu olmayan belediyemiz kalmamış. Bu bir sorun değil midir? Bu sürdürülebilir midir? Belediyelerimizi bu durumdan kurtarırsak yurttaşlarımızın, hemşerilerimizin hizmete ulaşmasını kolaylaştırmış olmaz mıyız? Merkezi hükümet bu devletin ne kadar sahibi ise belediyeler de o kadar sahibidir diye bakmalıyız.